Arkadaşlar, Sefer Antatrika diye bir tane oyun buldum. Oyuna girdim, baktım. Çok güzel bir oyundu. Yani oyunda böyle birazdan arkadaşım var. Arkadaşım gelecek. İsmi Uras. Soyadı Sevim. Hemen şuradan Türkiye.
İstersen apartmanımın adını ver.
Ne?
Apartmanımın adını da ver.
Melek apartmanında.
Ya
Dedin ya.
oğlum ben şakasına dedim, lafın gelişi dedim.
Aynı evde oturuyoruz.
Neyse arkadaşlar, bu arkadaşımız biraz saf çıktı.
Türkiye buldum.
Yüzümü gösterme.
Ha, neredesin Uras? Bak bu Uras, Zeliha Uras.
Arkadaşlar ben yüzümü göstermiyorum.
Ya, Uras.
Ben yüzümü göster. Anne. Senin ben kafan. Eğer göster, senin paranı çekerim. Tamam. Söz ver.
Söz.
Göstermeyeceğine. Yemin et.
Yemin edemem.
O zaman ben de senin paranı alırım.
Göstereyim ya, seni merak ediyorum.
Abi ben 100.000 abonede göstereceğim zaten. Abi gösterme.
100.000. Tamam, göstermeyeceğim.
Yemin et.
Yemin.
Tamam. Şu eğer gösterirsen malsın.
Tane. Tamam malım. Görmüyor ki.
Neredesin?
Burada, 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 burada.
Arkadaşlar
Burada.
dur bir ben de eşyalarımı alayım. Arkadaşlar şimdi zorlu yollardan geçeceğiz.
2 dakika olmuş. 10 dakikada bitirelim mi? 10 dakika.
Yani 10 dakikada bitirmek de zor olmaz mı? Suyum var. Çantam var. Sağlık kitine lazım olacak.
Biraz bekle, bir şey soracağım. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa mikrofonum yok. Mikrofon aldım geliyor. Kulaklık da aldım. Gerçekten gerçekten istersen babama ananı sor.
Yemin et, yemin et.
Yemin ederim.
Sesin gidiyor ki. Evet arkadaşlar ben de geliyorum şu an kardeşim.
Yani tam bir yani 1, 2 ya da 3 gün sonra sesim bayağı bir güzelleşecek. Yani tam bilmiyorum.
Gel gel oğlum gel. Nereye gidiyorsun?
Neredesin lan?
Gel gel gel.
Sen neredesin?
Lan arkandayım gerizekalı.
Hani?
Dur bir şey almayı unutmuşum. Ayağıma şey almayı unutmuşum.
Almışsın ya.
Ya almadım.
Lan mal almışsın.
Gerizekalı almamışım. Ben görüyorum almadım.
Oyun çok karışık.
Arkadaşlar oyun bayağı bir karışık.
Biraz bu arada duymuyorlar.
Senin ben. Biraz yaklaş oğlum, benim sesimi de duysun.
Ya yaklaşamam.
Oğlum şarjın yakınlaşır. Hem şarj falan.
Hayır hayır yapma yapma. Bu
Neredesin?
arkanda geliyorum. Sen öldün değil mi?
Hayır.
Az önce kö diye ses duydum. Yardım çağırıyorum.
Emerci'yi çağırabiliyorum. Dur bir yanına oturayım mı? O zaman yakınlaş.
Gösteririm ha.
Gösterirsen Allah senin bir belanı versin. İnşallah. Şaka yaptım. Neredesin oğlum sen?
Ya geliyorum.
Ben gidiyorum. Gökay ben gidiyorum bu arada. Gökay ben gidiyorum.
Bekle ya.
Gel.
Geliyorum.
Kayıyor ya.
Arkadaşlar sonraki videoda Murder Mystery çekeriz birbirimize arayıp. Çünkü bir günlüğüne geldim. Hayır daha bir sürü geleceğim.
Okul tatil diye çekiyoruz ha. Bak emek veriyoruz, abone olun. Sen söyle, benim sesim gitmiyor olabilir.
Bir tek tatillere oynuyor.
Hafta sonu de.
Hafta sonları. Her senin ben bin belanı vermesin.
Kime dedin lan onu?
Oyna. Kime olacak? Hay hay. Sakın düşme. Uraz beni bekle. Neredeysen bekle.
Abi seni bekliyoruz. Arkadaşlar bakın o kadar emek veriyoruz.
Aa, 3 tane Türk.
Lütfen.
3 tane Türk. D, J, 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 J bilmem ne. 3 tane.
Gökay neredesin sen?
Bilmiyorum. Aa helikopter.
Aa.
Helikopter yardıma geldiler.
Abi dur, bir yeni başladık. Gökay dur bekle beni. Benden öndesin.
Yardıma geldiler. Abi bekle. Abi bekle.
Benden öndesin Gökay.
Abi bekle.
Dur dedim bekle Gökay.
Abi. Ben de ya
Sinir ediyorsun beni.
yardım çağırdım. Kayboldum çünkü.
Kesin sen çağırmadın. Neredesin?
170 saniye bekleyeceğim. Yani 1 dakika 66 yok ya. 1 dakika. Hayır 2 dakika 40 saniye falan öyle bir şey tam tutamadım.
Gökay neredesin?
Ben çok ilerideyim. Yardım çağır.
Gökay beni bekle.
Bekliyorum şu an, yardım çağırdım. Geldi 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 geldi.
Helikopter sesi var. Aa gördüm seni, dur bir.
Gel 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 abi gel gel gel. Yardımı ben çağırdım. Abi gel. Helikoptere bin. Abi dur abi dur.
Lan lan lan. Boş ver.
Bir daha.
Boş ver, boş ver.
Yardım çağır.
Abi yardım neden çağırıyoruz? Daha yeni başladık ha. Yardım neden çağırıyor?
Bir dakika. Bakayım kaç dakika önce başlamışız. Daha 6 dakika önce başlamışız. Sen de 2 dakika diyorsun. Öyle bir şeyler.
Oğlum ben 2 dakika mı dedim? Gel daha yeni başladık. Baksana üstümüzde başlangıç yazıyor. Ben şu an doğuya doğru gidiyorum.
Ben seni
Kuzey, kuzey. Tamam gel hadi.
geliyorum. Neredesin ki?
Ben şu an demirli yerlerdeyim. Sallanan.
Geldim ben de. Biz bunu bir
Bismillah. Arkadaşlara bir şey söylemeyecek misin?
öleceğiz ha. Öleceğiz. Ha.
Yardım çağıracağım. Ben burada kaldım.
Senin ben de. Ben oyunu bug'a soktum dermişim. Ya oyunu bug'a sokacaktım.
Yardım çağırdım.
Ya benim de yardım çağırmam lazım. 60 59 saniye sonra buraya yardım gelecek. Beni buluyor şu an. Şu an kayboldum, bulamıyorum. Ve canım çok az.
Benim susuzluğum bitiyor. Su içeceğim.
8 canım kalmış. Ya ben enerjiyi almamışım.
Ben de almamışım.
Ya benim ben beynime sıçayım ya.
Dur bir hele haritaya bakayım. Sıçtık.
Nasıl? Harita nerede? Biz neredeyiz şu an?
Ben neredeyim lan? Dur bir bakayım. Lan bizim şu an kamp yeri.
Geliyor, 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 geliyor.
Aa gel.
Helikopter geliyor.
Hey buradayız, buradayız.
Gelecek şimdi.
110 saniye kaldı. Aa sıçtık.
Gece oldu.
Karanlık oldu. Benim şu an
Arkadaşlar ben oyunu bitirebilirsem şey yapacağım.
abi fener almadık ki biz. Nasıl?
Evet arkadaşlar. Bulamadım. Şeyi başı bulamadım. O yüzden reset çekiyoruz.
Tekrar şey yapman gerekiyor her şeyi. Her şeyi tekrar alman.
Kurtarıcı olacağım. Dur. Kurtarıcı olmak istiyorum ama nasıl?
Kurtarıcı olamazsın.
Robux mu?
Evet.
Robux almak. Aha burada. Burada. Burada bedava. Helikopter var lan, bildiğin helikopter.
Bu şey iyi, Robux'lu. İlk önce buraya alman gerek ama Robux'lu.
Aa bak şurada üst katta var.
Dur bir kafana çıkayım. Dur bir.
Aa Robux'lu.
Evet bak.
380 Robux.
Yuh benim. Bu çocukları yolla, gençlere değil. Tamam.
Hı hı.
Gençleri yollayınca sıfır beğeni.
Yok ya. Arama ve kurtarma. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Herkese görüşürüz.